Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyoruz?
Bugün piercingçilik oynuyoruz.
Piercing. Tamam. Biz izleyelim seni o zaman.
Evet, bu insanmış gibi düşünüyoruz bunu.
Annenle.
Ve bu uyuşturucu alet normalde bu şekilde oluyor.
Peki bir şey sorabilir miyim burada? İnsanın yüzü olarak piercing yapıyoruz değil mi yüzüne?
Evet.
Tamam.
Ben normalde yani piercing yaptırmış ve sonradan çıkarmış olan bir insan olarak bunu gördüm ve bir fıs fıs sıkıyordu ama fıs fıs aynısı olmasa bile güzel bir fıs fıs.
Tamam.
Evet, sıkıyorum.
Odan da güzelmiş.
Evet, değiştirdim odamı gene. Sürekli değiştiriyoruz. Bu şekilde biraz bekliyoruz. Beklemiş gibi yapalım. Vakit kaybolmasın. Sonra buradan bu delme aletimiz. Bu şekilde böyle yapıyorlardı genel olarak ben bildiğim kadarıyla. Evet, deldik.
Başarılı.
Piercinglerimiz burada. Genel olarak buna bu piercing takıyor. Takılıyor. Yani bu şekilde.
Piercingler gerçek. Bir tane vida var ama şuradaki piercing gerçek. Evet.
Evet. Ve buradan geçirdim ve olmadı bu. Şimdi oluyor. Ve evet, piercingimiz hazır. Bu vida ama.
Bunu düşünüyor olman çok zekice. Biliyor musun?
Bilmiyordum. Sağ ol, öğrendim sayende. Şimdi bir diğer delme şeklimize geçiyoruz. Diğer delme şeklimiz de bu şekilde, gene uyuşturuyoruz. Şu tarafından yapalım. Ters çevirdik. Burunun tersinden yapılıyor bu. Yani tam şuradan şöyle. Evet, uyuşturduk şu an. Bununla yapıyoruz. Hiçbir şey kullanmadan sadece bunu. Piercing'in şeklini ayarlıyoruz. Yani şu yakın gösterim yapalım. Ayarladık ve deldik. Bu da şu şekil piercingimizden. Nerede piercing? <laughs> Piercingimizi aldık. Burada. Bu şekilde takmaya çalışıyorum.
Çok başarılı.
Hala takmaya çalışıyorum. Takılmıyor. Ve taktım. Evet, şu an taktım. Bu arkadan çıkması gerekiyor bunun. Bak, kaş piercingi gibi bir şey bu. Azıcık daha delsek iyi olur mu? Ay yeter ama ya. Taksana be. Arkadan kaş piercingine de benziyor. Burun piercingine de benziyor. Ben öyle benzetiyorum yani. Malzemeleri aldım. Bakın buradan şimdi pıt diye çıkacak buradan da delince. Yanlış deldim yine.
Aa, ne oluyor buna be bugün? Daha demin oynuyordum, hiçbir şey yoktu bunun. Heh, tamam.
Vay, başarılı. Bakabilir miyiz? Çok iddialı.
Evet.
Kapatırken bize ne söylemek istersin?
Görüşürüz kameranın söyleyemedim. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Size de yaparım piercing. Gelin.